Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek hesaplaşma haritalarını deneyeceğiz. İkinci sezon kostümleriyle yapacağız bunu. Önce Brock ile Mega Şövalye Surge ile hemen Brock'la başlayalım. Bakalım nasıl map'ler gelecek. <laughs> Takıldık ya. <laughs> Tamam abi, sal bizi sal. Keşke şu zıplama şeyini alsaymışım da şuraya girseydim. Ulan Edgar, Allah kahretsin ya. Bari troll map'te pusmayın abi ya. Ayıptır, günahtır be. Rezil ettiniz videoda beni. Neyse hemen şu Surge'e geçelim o zaman, ne yapalım. Bakalım. Lan az dur da ulti kasalım. Niye dursun ki? <laughs> Bö. <laughs> Şimdi naneyi yemedik mi biz? <laughs> Bu ne oğlum? Geç şuraya. Anam geçmedi, Allah'tan geçmedi. Edgar'lar, Edgar'lar, Edgar'lar. Hemen bir maç daha. Sonra da Brock'la bir maç yapıp bitiririz. 2'ye 2 olur işte. Bu ne, 3 kutu mu var burada şimdi? Vur bakalım abicim. Vur. Vur abi. <laughs> Bakın şimdi. Bak gördünüz mü? Magic. <laughs> O neydi cidden ya? Hem ne yapıyorsun orada? O Bull Reis. La drop it, drop it. Fuck.
<laughs> Ay, olaya bakın ya. Bir de dönüyor ya. <laughs> Güzelmiş. İbrahim diye biri yapmış haritayı. Tamam hadi Brock'la da girelim, sonra bitirelim videoyu. Dur şu zıplama şeyini alacağım. Başlayalım. Aksesuarı işte tamam. Aha abicim, abicim, abi ayıptır, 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 ayıptır. Abi bir ilk dörde bile giremedik ki ya. Resmen rezil olduk. <laughs> Neyse bugünkü videodan bu kadar olsun o zaman. İkinci sezon Brawl Pass kostümleriyle tek hesaplaşma haritalarını denedim bugün. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.